Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi. İrlanda'da doktorları şaşkına çeviren bir tıbbi gelişme yaşandı.
Kimse bana meydan okuyamaz, herkes haddini bilecek.
Nilüfer lan, sende bundan var mı? Yoktur ki.
Abi vallahi yapma, kulun kurbanın olayım, yapma abi. Abi yapma yapma yapma. Ne olur abi vallahi yapma. Abi kulun kurbanın olayım, yapma abi. Lütfen.
Recep abi, he, güreşe var mısın ha? Ne oldu lan? Boş ver ya. Gel yüzelim.
Likey.